Lan pelikana çarptım. Lan kuşa çarptı. Ananı sikeyim. Oğlum kuşa çarptı ya. Şaka yapmıyorum, cidden kuşu tuttum amına koyayım. Ben direkt dokuz bir biri arayacağım ya. Soracağım oradan yönlen.
Oğlum ne nine one one'ı? Animal Control'ü ara.
Ya da Google'a de ki yanlışlıkla kuş tuttum, ne yapacağım? E benim ama <laughs> kimsenin başına gelmemiştir. Hi, I came to fishing but I accidentally caught a pelican and I don't know what who to call. Yönlendirdi, numara kapalı. Ofisimiz kapalıdır şu an diyor. Ya acil durum! Acil durum! Dur bir dakika, o suya ineceğim. Burada köpek balığı var mıdır lan? Vazgeçtim amına koyayım. Kurtardım lan. Kurtardık chat.